Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün AnyDesk'i indirip bilgisayarımıza kuracağız. ANYDesk yazıyoruz. Buradan AnyDesk'in sayfasına giriyoruz. Girdikten sonra Download Now'a tıklıyoruz. Sonra bu açılan pencerede Windows'a seçildi zaten şu anda. Windows'un üstüne tıkladığımız zaman kaydet diyoruz. Buraya AnyDesk'i indiriyor. İndirdikten sonra tıklıyoruz. AnyDesk'i kurup bilgisayarımıza açmış oluyoruz. Açtıktan sonra şuradaki kırmızı rakamları karşı tarafa ilettiğimiz halde sizin bilgisayarınıza bağlanabiliyoruz.